Tiyatro gösterimizi izleyeceğiz ilk dersimizde. Şimdiden hepinizin ve hepimizin Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Evet, dersimize geçebiliriz.
Sevgili çocuklar, bu yıl Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşını kutlayacağız. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört. Bundan tam yüz bir yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk mecliste "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz" diye tarihi bir söz söyledi. Bu da bizim ülkemizin geleceğini ve bizleri etkileyen bir yol gösterici oldu. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizlere izlemesi için hazırladığı Dersimiz Cumhuriyete Doğru filmini hep birlikte izleyeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız! Ben izlerken kendimi annesinin yerine koydum. Yani kadın da ka- e, oğlunu kardeşiyle bile kar- vedalaşmasına izin vermeden çocuk, yani Atatürk terk gidecekti. Yani kadın ne, nasıl evlat acısı çekiyordur kim bilir. Ona üzüldüm, yazık.
Rahatsız. Ayrıca bu asiler düşmanla ortaklık yaparak riyakâr bir tavır sergilemektedir. Ahalinin malını çalar canını yakarlar.
Anadolu'da düzeni sağlayacak, bunların kökünü tamamen kazıyacak bir kumandana ihtiyaç olduğu muhakkak.
Başka söylentiler de var. Sultana ismi verilen bu komutan paşalar tarafından özel olarak sunuldu.
Hangi amaçla?
Anadolu'da milli bir mücadele başlatmak için.
Hiç sanmıyorum.
Sana bu bilgiyi doğrularım.
Ne yani, sultanın karşısına çıkıp izin almadan Anadolu'yu teftişe mi çıktı?
Ne yani, Boğaz'da demirleyen İngiliz gemilerinin bu işte hiçbir parmağı yok.
Yeter! Yeter! Bunun nasıl ya da ne şekilde olduğunun ne önemi var? Vatan elden gidiyor. Vakit birlik olma vaktidir. Söyleyin şimdi. Anadolu'ya gönderilen kumandanın adı neymiş?
Mustafa Kemal Paşa!
Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda
Ben giderim. Hiç gelemem anacığım. Sen beni merak etme. Sen beni merak etme. Sen vakitlice yatmayı unutma.
Abi!
Makbule.
Hayra git oğul.
Dualarınızı esirgemeyin bizden.
Allah'a emanet ol. Ali Çavuş! Anne! Ali Çavuş! Ali Çavuş!
Zübeyde Ana, nedir isteğin emret?
Söylediklerimi derhal yaz ve Mustafa'ma yetiştir.
Emret ana.
Mustafa!
Yani benim şu bayağı üzüntüme gitti. Hani e, orada Atatürk e, annesini kandırıp gidiyor ya. E, annesi kim bilir e, yani içindeki acı sönmeyen, sönmemiştir. Yani acı çeke çeke ölmüştür kim bilir. <laughs> Ona üzülüyorum. Yani o kadar evladını büyütmüş, sevmiş, büyütmüş ama evladı gidiyor yani. Düşünsenize yani o ananın yerinde olduğunu. Bir şey de yapamıyor, bir de kardeşi de var. Sarılamadan gidiyor da. Sarılamadan daha gidiyor. Düşünsenize onun şey olduğunu, babası da yok zaten gitmiş. Zaten o da annesi son kez gö- daha Atatürk gençken annesinden ayrılıyor ya.
Evet, hepsi vatanın kurtuluşu için ama işgal altında olan vatan için ailesini bile bırakıp gitmek zorunda kalıyor.
İşte bir sürü e, insan e, şey e, vatan için gidiyor. E, e, ben zaten okuldaki o şehit, müzedeki şehitlerin mezarı var ya, onun başına e, geçip dua okuyorum öğretmenim.
Aferin.
<laughs> Böyle anne, şuradan bakınca bile üzülüyorum öğretmenim. O kadar iyi yapmışlar yani. <laughs>
Bunların hepsi sizin bir rahat hayat yaşamanız, özgürce yaşayabilmeniz için şehitlerimiz hayatlarından, ailelerinden, her şeylerinden vazgeçip sadece vatan dedikleri için.